Merhabalar. Bu videoda sizlere uzaktan eğitim yönetim sistemine yeni eklediğimiz BigBlueButton sanal sınıf uygulamaları hakkında bilgi vereceğiz. Öncelikle uzem giriş kantep nokta edu nokta tr'den kullanıcı adımız ve şifremizle giriş yaptıktan sonra ilgili dersin altına gelip hangi konuya, hangi haftaya e, BigBlueButton veya Google Meet uygulaması eklemek istiyorsak onu karar veriyoruz. Daha sonra düzenlemeyi aç deyip ilgili haftanın altına gidiyoruz ve yeni bir etkinlik ya da kaynak ekleye tıklıyoruz. Burada BigBlueButton'ı veya kaynaklar altında bulunan Google Meet'i seçebiliriz. BigBlueButton'la başlayalım. BigBlueButton butonunu seçtim. Ekle diyorum. Karşımıza gelen ekrandan dersimizin içeriğiyle ilgili bir bilgi yazıyoruz. Dersin etkinlik takviminde başlayacağı ve biteceği saatleri aktifleştirebiliriz. Bu da öğrencilerin sayfasında derse giriş yaptıklarında hangi gün hangi saat başlayacağına dair bilgilendirici olacaktır. Buradaki belirttiğiniz saat tarih aralığında öğrencilere ve eğitmenlere toplantıya katılma butonu açılacaktır. Bu saat tarih aralıkları dışında toplantıya katılmak istediğinizde bir buton bulamazsınız. Kaydet ve göster. İşte bu buton sadece o belirtilen saat tarih aralık, aralığında aktif olacaktır. Öğrencilerin sayfasında da veya sizin sayfanızda tarih saati başlamadan önce şurada şu saat ve tarihte girebilirsiniz gibi bir bilgilendirme çıkacaktır. Oturuma katıla tıklıyoruz. Karşımıza gelen ekranda program bize mikrofon ile ses iletip alıp vererek mi bağlamak istiyorsunuz? Yalnızca dinleyerek, mikrofonla işimiz olmadan bağlamak istediğimizi soruyor. Yalnızca dinleme ile bağlanırsanız daha sonradan program size mikrofon açma kapatmak için bir tuş sunmuyor. Mikrofon ile bağlan dediğimizde daha sonra istediğimiz zaman mikrofonumuzu açıp kapatarak ses iletimi yapabiliriz. Karşımıza gelen ekranda bu panel sunum yapmak için kullanılacak. Bu panelden öğrencilerin yazdığı sohbeti görüp öğrencilere cevap verebilirsiniz. Burada da kullanıcılar listelenecek. Ekranımı paylaş butonu ile bazı tarayıcılarda adres satırının başında bir açılır liste sunarak aynı buradaki şekilde hangi pencereyi ya da uygulamayı paylaştığınızı sorabilir. Buradan tam ekranımızı, uygulama penceresini, ekranda açık olan herhangi bir PowerPoint, Word dosyası gibi uygulamayı veya açık olan tarayıcıdan bir sayfayı mı paylaşmak istediğinizi soruyor.
Şu an bir sayfa paylaşımı yaptım ve sadece öğrencilerin ekranında bu sayfa gözüküyor. Paylaşımı durduruyorum. Veya ekranın sol alt köşesindeki eylemler menüsünden sunum yükleyerek, ekrana bir sunum yükleyerek paylaşım yapabilirsiniz. Yükle butonuna tıklıyorum. Şu an ekranımda yüklediğim P D F dosyası gözükmekte. Burada çeşitli araçlarla ekran üzerinde oynamalar yapabilirsiniz. Sunu ekranında alttaki slide bölmesinden sonraki slaytı seçerseniz kullanabileceğiniz beş adet beyaz tahta uygulaması mevcut. Burada istediğiniz aracı seçerek öğrencilerle yazı yazarak iletişime geçebilir, ders anlatabilirsiniz. Dersi kaydetmek için kaydı başlata tıklamamız gerekmekte. Evet diyoruz. Dersimiz bitti ve kaydı sonlandırmak istiyoruz. Yine aynı yerden tıklayarak kaydı durdur için evet'e tıklıyoruz. Ses, kamera ve sunum butonları aşağıda konumlandırılmıştır. Kamerayı paylaşmak için kamera ikonuna tıklıyoruz ve paylaşımı başlat diyoruz. Siz ve diğer kamerasını açmış kullanıcılar burada listelenecektir. BigBlueButton ile bu şekilde dersimizi temel olarak işleyebiliriz. Toplantıyı bitirmek için sağ üst taraftaki seçenekler ikonuna tıklayarak toplantıyı bitir butonuna tıklamamız gerekmekte.